Başlat dedik, başlattık.
Hatta şu an yazabiliyorsan yazabilir misin abi?
Ya yayında yazmanız benim için daha avantajlı ama gelin direkt beğeni atın.
Yoksa yayına gelmen şart.
Tamam abi.
Tamam şu an yaz. Tamam kafan karışmasın şu an.
Ama siz yani ilk sıralardasınız, sıkıntı yok.
Hiç yapma da.
Aralıklı yazarım sizi.
Tamam abi sıkıntı yok.
Eyvallah abi.
Ya abi benim telefonun anakartı yanmıştı 2 gündür onu çözmeye çalışıyorum.
Allah Allah, nasıl yandı ya?
Garantiye yolladım yeni geldi ya. Ya PUBG çökertiyor genelde zaten telefonların anakartını da işte.
Ha,
Ne uzun bile dayandı.
PUBG o konuda sıkıntı diyorsun ha.
Bir de ben 7/24 oynadığım için telefon ısınıyor.
En iyisi emülatör ya.
Chat düştü başladı chat.
Emülatör iyi de bilmiyorum. Masraflı.
Evet arkadaşlar, aleykümselam. Hepiniz hoş geldiniz. Evet.
Oo şu an yayında mısın abi?
Yayındayım, geçtim şimdi gençler. Şimdi açtım.
Ya, yayına selamlar.
Aleykümselam. Aleykümselam Adem. Yayına selamlar Black Team'i diyor. Şuradan Semih'e de bir mesaj atalım.
Seviliyorsunuz.
UC'si yüklenmiştir. Semih geçen turnuva şampiyon.
Yani Black Legal'in de UC'si yüklenmiş abi.
Geldi mi Rachel senin de hocam? Abi kayıt yaptırmak istiyorum. Hemen şimdi kayıtlara başlıyoruz.
Aynen abi geldi.
Hemen. Hemen kayıtlara başlıyoruz gençler.
Kesene bereket abi.
Ne demek? Daha çok oyunlar olacak gençler. Daha çok oyunlar olacak. Şimdilik Kinyas Reis, Orhan hoş geldin.
Hoş geldin.
Şimdi abi önce Black Team'i alalım abi sıraya.
O
Bak abi YouTube'dan da yazdım.
Orhan çok iyi M24 oynuyor ya.
<laughs>
Hep turnuvalarda izliyor. Çocuk harbiden M24 manyağı.
Aynen.
İzliyor. Bayağı iyi.
Aleykümselam Yasin Baba hoş geldin. Black Necros'u aldık. Üçüncü sırada Dark var. Şöyle yukarıdan alalım.
Black Joker'i de alır mısın abi?
Ne?
Black Joker.
Black Joker'e de mi katılalım? Black
Aynen. Evet abi.
Joker tamam. Abi nickini yaz, nickini yaz, kayıt edelim seni hemen.
Peki.
Aleykümselam Kadir Reis, Kadir Reis.
Vox, Vox işi yazmış abi. Odaya gelen Vox işi yazmış. Vox'yi de al yazmış.
Voxy Lauren miydi? Nick'i neydi? Yasin nickini yaz oraya. Ben yazma yaz.
Data Voxy şu an odada.
Aleykümselam.
Şu an odada.
Aleykümselam Orhan. YouTube'daki nick'i neydi Voxy'nin?
Evet Lauren'miş. Aynen Lauren.
Lauren. Lauren Data Voxy yazdık abi 6'ya. Abi Kinyas Reis var. Bu Reis timinin hepsiyle vs atacağım yarın. Sıkıntı yapmasınlar. Ama sırayla.
Abi bizde de atıyordun en son.
O teke tek ya. Sizde de atarım şimdi. 1 vs 3 atarım sizde. Black Team'i.
Oho 1 vs 3.
Aleykümselam.
Tamam abi olur.
Hangi silah istiyorsanız atarım. Sıkıntı yok. M24 olur.
Harbiden mi? Tamam.
Tamam, çağır Joker'i şimdi atalım. Aleykümselam Lale, hoş geldin.
Joker bir dakika nerede? Kadir'i bir arasana.
Lale seni de yazdık.
Yunus. Yunus.
B1 atak ya.
Orhan tabii ki de seni ya Orhan.
1v1 mi?
1v1 bugün atamayız.
Aynen.
Yarın atarız 1v1'i.
Kadir'i bir ara.
Siz 3 kişi gelin. Abi
Batuhan mı M24 mü?
Sen bir Kadir'i arasana. Yunus Kadir'i ara.
S4'ten kaç kişi gelecek? S4 ekibinden kaç kişi gelecek? Onu söyle bana. Nickleri ver. T66 Los. Evet. Lale'nin kardeşi. Abi Raşid'e yazalım abi. Raşid'e yazalım. Ralph Bot'u da yazalım.
Biz şu an şeyi bekliyoruz ya abi, takımlı VS'lere.
Takımlı VS'lere daha var. Onlara profesyonel bir şekilde gireceğiz.
O konuda bayağı iddialıyız ya bizim takım.
İddialıysan çok iddialı takımlar çıkar karşımıza, bakalım.
Sıkıntı yok abi.
Scrim maçı ayarlayacağız ama biraz daha moderatör yanımda bulunan kişilerin şeyini.
Bir de biraz daha takım ne bileyim izleyici falan gelmesi de lazım, o da var.
Aynen. Abi kılıcı yazalım, kılıcı yazalım. Yeni gelenler bak 3 beğeni nedir abi ya? Yayına geliyorsun direkt beni yaz diyorsun. Şu beğenileri göreyim ben abi. Ayıp. Benim sizden tek isteğim neydi?
Arkadaşlar.
Beğeni. Sadece kanalı beğenin abi.
Evet.
Bak 4 beğeni var.
Aynen.
Şuraya
Arkadaşlar bu arada
2v1 atak ya, Kadir gelmiyor.
tamam 2v1 de.
UC çıkarsa da abone olmayana vermiyor Tugay abi, haberiniz olsun. Abone olun.
Abone olmayana aynen vermeyeceğim abi.
Like atın.
Çok UC de attım bu zamana kadar. Abone sayısına bak.
Yani bu adam size kendi cebiyle UC alıyor.
Sıkıntı yok. Yavaştan gidelim mi?
Siz bir beğeniyle aboneyi çok görmeyin arkadaşlar.
Hero Alpha Zero. Hero Alpha Zero. Bak S4'ler yarın bekliyorum he. Alpha'yı da yazdık. Var mı ismi olmayan? Ares Killer. Ares Killer. Yarın abicim erken. Sesim şu an iyi mi? Tugi Baba, aleykümselam Ahmet'im, hoş geldin. Sesim şu an iyi mi? Mikrofonu artık genzime sokacağım anasını satayım. Bu ses.
<laughs> Fark ettik abi onu.
Allah Allah.
Mikrofonun biraz şey olmuş yabancı.
Lale yazdık seni Lale, bak sen 9. sıradasın. Abi ne ödülü olacak? Ya yarın düşünürüz onu, tamam mı? Yarın kararlaştırırız. Abi ben aynen yarın her çarşamba her haftanın her çarşambası benle vs atacaksınız abicim.
Yarın seninle mi vs atacağız abi? Yoksa kulübeci.
Kazananı UC vereceğiz işte yani.
Seninle daha kazanan çıkmadı.
Kazanan çıkmadı ama mesela ne oldu? Metehan bir farkla yenmişti beni. Turnuva şampiyonu Metehan. Gerçi Metehan'ı ben de yendim bayağı ama yani belli olmuyor, anlatabiliyor muyum?
Evet.
Belki günümde olmam.
Bir
Belki bileğim soğuktur, yenersiniz. Abi bugün yarın çarşamba günü.
bizim Yunus bu legal var ya abi. Bununla bir ara yine M24 at ya.
Aynen. Şimdi 2 vs 1 atacağım size, bekleyin.
2 vs 1 mi? Tamam. Kadir gelmiyor.
Aynen, ondan sonra custom room açacağız da şu bak. Yeni gelenler hemen beğeni atın. İsmi olmayan var mı? Ares Killer yazdım seni. Ares Killer yazdım abicim. Abi yarın mı? Aynen İsmail. Bak kaçırmayın abi. Yarın 8'de başlayacağız, tamam mı? Yarın 8'de başlayacağız. Batuhan Sürücü nickin ne abicim? Söyle yazalım seni çabuk.
Batuhan Sürücü.
Tek maçta kazanan alır mı abi?
Aynen direkt alıyor kazanan.
Zaten tek maç abi. Skoru 8 yaparız yine. Duvar pusu yasak. Bir silah çarkı yaparız.
Aynen.
Silah çarkı yaparız yine.
Dün ben Apo, dün müydü ondan önceki gün müydü? Ben Apo'ya sinir oldum ya. Çocuk duvar arkası yaptı, o da bizden abi.
Kim o?
Rav Apo var ya, çocuğa sorduk yani şey ya, heyecan yaptı ya o an. Çocuk maçı vermemek için unuttu her şeyi.
Şu bir şey diyeceğim. Herkes bir chat'e gelsin de skor 8 mi olsun 10 mu?
Duvar arkası yaptı.
8 isteyenler 8 yazsın. 10 isteyenler 10 yazsın abi çabuk. Akıncı'yı mı?
8 abi 8.
Akıncı gelmese bile Akıncı'yı ben yazayım şuraya. Akıncı da iyi oynuyor. 8 isteyenler 8 yapsın skoru.
8 olmaz daha iyi, daha seri biter.
10 isteyenler 10 yazsın. Çabuk.
Abi herkes onu istiyor. <laughs>
10 mu istiyor?
Herkes 10 mu istiyor?
Bana karşı herkes 10 istiyor. <laughs> Ne olur ne olmaz hesap.
Ama 10 10 10 uzun sürmez mi ya?
Herkes biliyor abi, bir şans olabilir belki. <laughs>
Şu chat dolana kadar ben bir size vs atayım ya. Semih ne yazmış?
Olur abi.
Sağ ol, kesene bereket.
Bir dakika abi, silahları ayarlayayım.
Evet.
Bir dakika arena. Ne oynuyoruz abi?
Alfa çete, alfa çete, alfa şey M24 alın.
Oto mu
Alfa çete gel bak.
M20.
Çabuk.
M24.
Çete gel. Nickini yaz. Yarın şey var. Adamları ben çağırıyorum şey turnuvaya arkadaş.
M24'ten sıkıldık ya abi, bir otomatik denesek.
Aleyküm selam.
<laughs>
HPSN fark etmez HP.
24.
Aleyküm selam Hüseyin.
M24 mü?
26.